Belediye Başkan adayımız Sayın Celalettin Güvenç, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mahmut Kaçar, yine AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mehmet Abdülkerim Gök ve İl Emniyet Müdürümüz Sayın Mehmet Büyükoğlu, AK Parti Eğibe İlçe adayımız Sayın Hasan Çeçe hazırlar ve nikah törenimize geçiyoruz. Değerli konuklar, Sayın Aslı Göçer ile Mehmet Akif İzgi evlenmek üzere Karaköprü Belediye Başkanlığımıza müracaat ettiler. Biraz önce kimlik tespitlerini yaptım ve grubumuzda mevcut, sorma gereksinimi duymuyorum. Hepinizin huzurunda çok kıymetli şahitlerimizin şehadetiyle evlilik iradelerini tekrar kendilerine soruyorum. Sayın Aslı Göçer, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi özgür iraden ve arzunla iyi günde kötü günde Mehmet Akif İzgi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Mehmet Akif İzgi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi özgür iraden ve arzunla iyi günde kötü günde Sayın Aslı Göçer hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Kıymetli şahitlerimiz, evlenme iradelerini ve beyanları duydunuz, şahitlik ediyorsunuz. Değerli misafirler, Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye ve haklara ben de huzurunda içinde eş olarak helal ediyorum. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Onlara bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Rabbim yuvalarını huzurla doldursun. Değerli konuklarımız, nikah işlemimiz burada tamamlanmış olup aile cüzdanını takdim etmek üzere Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Celalettin Güvenç, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Evet. Teşekkür ediyorum. Bütün konuklara hoş geldiniz diyorum. İçtenlikle iki aileyi ve gençlerimizi tebrik ediyorum. Allah mesut etsin. Hayırlı evlatlar yetiştirmeyi onlara nasip eylesin. Ömür boyu bir mutluluk diliyoruz. Aile bizim toplumumuzun temel direği, direği, inancımızın gereği, İnsanoğluna bahşedilmiş en büyük nimetlerden bir tanesi hiç şüphe yok ki mutlu bir evliliktir. Gençlerimize birbirlerini ömür boyu sevmelerini, mutlu olmalarını içtenlikle diliyoruz. Bütün gençlere de böyle güzel, hayırlı ve evlilik, hayırlı evlilikler yapmalarını temenni ediyoruz. Bu duygu düşüncelerle evlilik cüzdanını da vermek üzere iki vekilimize takdim ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin. Teşekkür ediyorum.
Gençlerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Ancak ben böylesine güzel, nezih bir topluluğu bulmuşken bir Urfa anonimini, anonimini hatırlatarak sözlerime son vermek istiyorum. Çok güzel söylemiş bu Urfa anonimi. Deh demeden yürümüyorsa at, su istemeden vermiyorsa evlat, bir de hayırsızsa avrat, ne işin var ölü evinde, ölü senin evinde, sen ölünün evinde, gir ağla çık ağla. Burada mı? Hayır, daha devamı var. Sonrası var daha. Deh demeden yürüyorsa at, su istemeden veriyorsa evlat, bir de hayırlıysa avrat, ne işin var düğün evinde, düğün senin evinde, sen düğünün evinde, gir oyna, çık oyna. Dilerim ve umut ederim ki bu kardeşlerimin hayatları da düğün evi gibi olsun der, bir kez daha hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok değerli kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan mutluluklar diliyorum. Cenab-ı Hak kendilerinden başta şahıslarına, ailelerine, İslam'a ve ümmete hizmetkar olacak olan evlatlar nasip etsin diyor. Tüm hazırlığı saygı, sevgi, hürmetle selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum.